3, 2, 1. Haydi bakalım.
Destroy the objective.
Ay, havada hiç bulut yok lan.
We got the bomb.
Allah Allah.
Care package on the way.
Ne? Ne care package mi? Ne çabuk lan care package. Ama çok basit ya. Bakalım ne çıkmış. Adamı sıkıştırayım mı? Sıkıştırdım. Aha sıkıştı lan adam. Aha kaçamıyor. Salak. Bak, beni öldürsene. Öldür beni hadi arka hadi. Oh. Salak. Kendisi öldü mal. Klan'daki arkadaşım alsın bari. Ha. Gerizekalı bana ne küfür ediyoruz lan şimdi. <laughs> Kullan bari sen kullan.
Friendly AC-130 in the air.
Koruyorum ben seni, kullan. Adamsın. Coştur coştur. Koruyorum ben seni. Allah! Allah'ım. Allah'ım. Ölüyordum. Ne ibnelik yaptın ya Allah.